Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki bölümde satış prosesi nedir ve bu uygulamanın işlem adımlarını konuşmuştuk Ahmet Bey'le. Kapsamlı bir konu olduğu için tamamlanmayan, ele alınması gereken noktalar var.
Diğer adımlar, son adımları var.
Bunun üzerinden, evet, bunun üzerinden gidiyor olacağız ve Ahmet Bey'den konuyu tamamlamasını rica edeceğiz.
Evet. Teşekkür ederim.
Buyurun Ahmet Bey, buyurun.
Sağ olun, eksik olmayın. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Ben bu videoya başlamadan önce bir önceki videoda satış prosesinin adımlarını bir kere daha özetlemek istiyorum ki eksik kalmasın. En azından doğru bir şeyin üzerine bina edelim. Şuydu, bir ihtiyacın oluşturulmasından siparişe kadar giden olan süreç. Tamam mı? Burada her türlü adımlar var. Değişik adımlar var. Bu prosesin en başında kaybedebiliriz. En sonunda kaybedebiliriz. Orta yerinde kaybedebiliriz. Tamam? Ya da bu prosesi siparişe tamamlarım ama ne kadar sürede? Daha kısa bir sürede mi? Daha uzun bir sürede mi? İşte bunu belirleyen şeylere satış prosesi diyoruz. Ve bunun belli bir adımları var. Belli bir sırası var. Neden bahsetmiştik? Müşterimizle irtibat kurmadan önce müşteriye hazırlık. Müşteri ne yapar, ne üretir, hangi proseslere sahip, hangi şahıslar var, hangi birimler var, kimlerle konuşmalıyım gibi. Bunları çok iyi bir şekilde yaptık. İlk ziyaretimizi aldık. Müşterimize gittik. Burada da açılış diyoruz. Buna da ilk adımına, müşterideyken yaptığım eylemin ilk adımına açılış diyoruz. Girdim konuya. Selamlaşmalar, günlük konuşmalar, 2-3 dakikalık bir sohbet. Unutmayın, 3 dakika çok önemli. İlk 3 dakika sizin karşınızdaki bırakacağınız izlenim, intiba bu 3 dakikada belirlenir. Somurtkan mısınız? Güler yüzlü müsünüz? Özgüvenli misiniz? Bilgi çok hakim bir şekilde mi oturdunuz? Üstünüz nasıl? Karşınızdaki şahsın kıyafet, dress koduna uygun mu senin dress kodun? Çok büyük farklar var mı? Bunların hepsi ayrıntılı olarak önemli olan şeyler arkadaşlar, tamam mı? Bir ünsiyet diyoruz. Bir bağ kurulması için bu 3 dakika çok önemli. Peki açılışı yaptım. Ondan sonra artık konuya, asıl niçin orada olduğumu anlatacak konuya başlıyorum. Nedir? Niçin buradayım? Beklentiler ne? Senin beklentin ne? Karşı tarafa sağlayacağım şeyler ne? Ne kadar süresi var? Bunu konuştuk.
Sonra neydi? İhtiyacın analiz edilmesi. Bir sonraki adım. İhtiyacın analiz edilmesi. Müşteride bir ihtiyaç olmayabilir. Sen oraya ihtiyaç oluşturmak için gitmiş olabilirsin. Diğer bir şıkta da müşterinin zaten bir ihtiyacı vardır. Sen de bunu biliyorsundur. Bunun için oraya gitmişsindir. Tamam mı? Burada ihtiyacın doğru ele alınması, doğru analiz edilmesi ve neydi? Pain point diyorduk. Pain pointler müşterinin proseslerinde, üretiminde artık ne yapıyorsa oradaki çektiği sıkıntılar. Üretim sürekli duruyor. Tamam mı? Üretim sürekli duruyor. Üretimde kayıplar var. Yanlış bir şeyleri ölçüyorlar. Yanlış makine yanlış sonuçlar veriyor. Günde 18 saat üretim yapması lazımken bir makine 12 saat yapıyor. Büyük kayıp seneye vurduğunuz zaman. Bu tip sıkıntıları doğru sorularla ortaya çıkarmamız lazım. Sordum, ortaya çıkardım. Ortaya çıkardığım sıkıntıların üzerinden bir yol açarak kendi ürünümün, çözümümün özelliklerini, avantajlarını ve faydalarını, özellikle altını çiziyorum, vurguluyorum, faydalarını anlatıyorum. Müşteri neydi? Faydayı duymak ister. Fayda neydi? Mutlaka paraya taalluk eden bir konu olması lazım. Ya verimliliği artıracak, ya maliyetleri azaltacak, kapasiteyi artıracak. Mutlaka maliyet ve kazanıma taalluk eden bir durum olmalı. Peki, bunu da yaptık. Çözümümü de anlattım. Kapalı açık sorularla teyit ettirdim. Artık niye geldik sıra? Closing diyoruz. Closing. Kapanış. Tamam mı? Peki bu ne anlamı gelir? Kapanış demek. Şu anlama gelir. O ziyaretimde ben bir faydayla çıkmam lazım. Bir çıktıyla oradan ayrılmam lazım. Tamam mı? Yani ben bu ziyarete gelmeden önce minimum hedefim, maksimum target'ım neyse bunu baştan planladım. Tamam mı? Geldim oraya. Ben bu ziyaretten neyle çıkıyorum? Ne elde ettim? Ne sağladım? Bunu da eğer ki o anda sipariş tabii ki alman zor. Bu bir süreç. Ama en azından bir teklif talebi oluşturmuş olabilirsin. İhtiyacı müşteriye teyit ettirmek bile bir kazanımdır senin için orada. Eğer hiçbir şeyle çıkmasan bununla daha sonrasında teklifi dönüşebilir. Fiyatlama aşamasına çıkılabilir. Daha sonra sipariş aşamasına doğru gidebilir. Ama mutlaka bir şeyle çıkmam lazım. Olumlu diye tabir edebileceğim bir şeyle çıkmam lazım. Tamam mı? Bunu da teyitleşiyorum. Her zaman Özetliyorum. O ziyarette ne konuştuk, neyi anlattık, bunu özetliyorum. Kapanış aşamasında özetliyorum. Özetledikten sonra bir sonraki adımda ne yapılması gerektiğini müşteriyle teyitleşiyorum. Bana düşen bir sonraki adım ne? Müşteriden beklentim mesela bir teknik bilgiye ihtiyacım var. İşte üretimde kullanılan bir kimyasal madde ne? Ya da kaç derecelik şeye sıcaklığa veya hattaki basınçta örnek veriyorum. Müşteri o anda bunu bilmeyebilir ama bu senin için önemlidir. Doğru ürünü anlatabilmek için. O zaman mesela bunu bekliyorsan müşteriye şunu soracaksın. Örnek veriyorum Mustafa Bey, 2 gün sonra sizden bu bilgiyi edinebilir miyim? Hattınızdaki basınç neydi? Bak bir sonraki adım planlamış oluyorsun. Veya böyle bir şey yok. Her bilgiyi aldın. Top sende. Bir çıkıyorsun diyorsun ki Mustafa Bey, örnek tabii bu. Ben teklifinizi 2 gün içerisinde, 3 gün içerisinde göndermiş olacağım size. Lütfen bana izin verin. Sizin için uygun mudur? Uygundur. Teyitleşiyorum. Tamam. Veya bu ziyaret yetmedi. İkinci bir ziyarete daha ihtiyacım var. Belki sahaya çıkmaya ihtiyacım var. O zaman şunu diyeceksin. Mustafa Bey, önümüzdeki hafta ben tekrar gelmek istiyorum. Bu sefer sahada ekipmanları bizzat görüp buna göre bir çözüm önermek istiyorum. Önümüzdeki hafta çarşamba günü uygun mu? Uygun ya da değil. Değilse hangi gün uygun? Mutlaka bir somut veri ile oradan çıkmam lazım. Tamam. Ki konu askıda kalmasın. Buna da kapanış diyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Tamam mı? Kapanıştan sonra zaten ziyaret bitiyor. Artık ondan sonra teklif vereceksek teklifi doğru bir şekilde, doğru bir dille oluşturuyoruz. Fiyatlama kısmına hiç şu anda girmiyorum. Teklifimi oluşturduktan sonra unutmayın, ziyaretten teklife giden o süreç de çok uzamamalı. Yani konu soğumamalı müşteri tarafında. Tamam mı? Yani bu uzaması müşteri tarafında sizin ziyaretinizdeki konuşan konuların unutulması gibi birçok sonuç doğurabilir. O yüzden en kısa sürede ama en doğru şekilde çözümünüzü doğru, anlaşılır, net bir şekilde bir teklifle müşterinize uygun bir şekilde iletmeniz lazım. Artık bundan sonra karşılıklı takip süreci başlıyor. Uygun mudur, değil midir, ne zaman sonuçlanabilir bu teklif, bu süreç, bu değerlendirme süreci.
Mesela müşteri bu konuda çok ciddi ve ikna olmuşsa ne zaman bu ürünlere ihtiyacı var, ne zaman sahada kurulmalı gibi müşteriyi sıkıştıracak ve müşterinin de bu işin üzerine önemle eğilmesini sağlayacak sorularla ısrarcı bir şekilde, daha önceki çektiğimiz bir videoda bu ısrar konusunu anlatmıştım. Takipte, teklif takipte ısrarcı olmak bu işin püf noktası arkadaşlar. Ama dikkat, irite etmeden. <coughs> Pardon. Karşı tarafı irite etmeden işinizin sahibi gibi, işinize sahip çıkan bir satışçı edasıyla, tamam, bu işi istiyorum diyen bir satışçı edasıyla ve müşteri, ey müşteri, sana ben fayda sağlamak için buradayım. Sana yardım etmek için buradayım. Senin üretimini ya da her ne yapıyorsan daha iyi optimize edebilmek için buradayım. Bu yüzden ısrarcıyım. Bu hissiyatı karşı tarafa oluşturacak bir şekilde ısrarcı oluyorum. Bu çok önemli. Tamam. Bu şekilde bu süreç devam ediyor. Israrcılığım, doğru teklif takibim, doğru iş takibimle bu prosesin ihtiyaçtan siparişe giden bu süreyi kısaltma ihtimalim artıyor. Doğru takip çok önemli arkadaşlar. Tabii konuşacak çok şey var ama çok uzayacak, çok ayrıntılı olacak. Belki daha sonraki videolarda tekrar bu konulara bir şekilde farklı açıdan bakarak değinebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Arkadaşlar lütfen videolarımızı tam izleyelim. Tekrar tekrar anlaşılmayan kısımlar varsa izleyelim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Aşağı mutlaka ekleyin lütfen. Sorularınız varsa aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Ve abone olmanızı ekstradan sizden rica ediyorum. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.